Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sezon iki bin on altı iki bin on yedi kart Şampiyonlar Ligi kart açılımı yapacağız. altı tane kartımız varmış. Şimdi açacağız, bakalım neler çıkacak. Ben de daha yeni aldım marketten. Ve e, deniyoruz şu an. Oo, bak bak bak. Bak, bunu görüyorsunuz. Kartlara zarar gelmesin diye buradan böylecesine keseceğim. Ah. Wow. Oğlum. Burada bir bir şey vermiş, anlamadım. Bunu böyle yana kaydıralım. Makas şöyle alalım. Ah, bakalım neler çıkmış. Jonas diye birimiz. Bakalım, güzel bir şeye benziyorlar yani. İlk kez alıyorum. Tolisso. Anlamıyorum ki oğlum. Jordan Ferri bir şeyler diyorlar. Şimdi bakalım. O Neymar Junior. Çok güzel. Bakalım. Burada bir şey diyor ya. Anlamadım. Alex. Allah aşkına senin adını kim koydu abicim ya? Bu nasıl bir isim? Jefferson. Hep de kötüler çıktı. Bir tek Neymar Junior iyi çıktı. Neyse arkadaşlar. Video like atıp kanala, kanala abone olmayı unutmayın.